Şimdi Florya Metin Oktay tesislerine uzanalım. Orada da arkadaşımız Emre Kaplan bizleri bekliyor. Emre, kolay gelsin. Tesiste son durum nedir? Taraftar muhtemelen daha erken saatler henüz gelmemiştir ama yavaş yavaş da toplanmaya da başlarlar. Söz sana bırakalım.
Teşekkürler. Florya'dan Metin Oktay tesislerinden mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim. Senin de ifade ettiğin gibi yavaş yavaş Galatasaray taraftarları tesis çevresinde toplanmaya başladılar. Aslında çok erken bir saat tabii ki ve aslında hafta içi bir mesai günü, zaman zaman bazı yerlerde yarım gün olmakla birlikte bir mesai günü ve yavaş yavaş taraftarlar burada yerlerini almaya başladılar. Kafilenin saat on yedi otuz on yedi kırk beş sularında buradan Rams Park'a doğru hareket etmesini bekliyoruz. Sabah saatlerinde Galatasaraylı oyuncular burada toplandılar. Dün son antrenman gerçekleşmişti. Kahvaltı itibariyle burada buluştular ve şu anda da hareket saatini bekliyorlar. Tabii hafta içerisinde Galatasaray adına olumsuz durumların olduğunu söyleyebiliriz. Okan Hoca'nın bir rahatsızlığı vardı, apandisit rahatsızlığı vardı, bir operasyon geçirdi. Cuma gününü hastanede geçirmişti ve dün itibariyle takıma dahil oldu. Takımın başında son antrenmanda yer oldu, yer aldı. Cuma günü operasyonu geçirdi. Cumartesi istirahat edip dün itibariyle takımla birlikte çalıştı ve takımını derbiye hazırladı. Hatta dün akşamı da Florya Metin Oktay tesislerinde geçirdiğini söyleyelim. Okan Hoca'nın bu anlamda da yine konsantre bir şekilde derbi hazırlıkları devam ediyor. Galatasaray'da hafta içerisinde Elfsborg maçında bir üçlü sistem, bir üçlü formasyon denenmişti ve Okan Hoca'nın bu sistemle devam edip etmeyeceği aslında bugün kadro anlamında en büyük merak konularından bir tanesi. Bugün belki kağıt üstünde dörtlü savunma göreceğiz Galatasaray'dan ama maç içerisinde Beşiktaş'ın durumuna göre, maçın gidişatına göre zaman zaman üçlüye dönebilecek, zaman zaman kendi içerisinde esneklik sağlayabilecek bir formasyonla Galatasaray'ın sahada olacağını söyleyelim. Hemen muhtemel on bir üzerinden bu durumu ifade edelim. Kalede Fernando Muslera olacak. Savunmanın sağında Kaan, stoper ikilisi Abdülkerim Sanchez, sol tarafta Barış Alper. Orta sahanın merkezinde Torreira ve Sara. Kanatlarda Yunus ve Szalai, ileride ise Icardi ve Osimhen şeklinde kağıt üzerinde dört dört iki gibi gözüken bir diziliş ama maçın gidişatına göre az önce de ifade ettiğimiz gibi yine üçlü savunmaya dönebilecek. Yunus'u ve Szalai'yi zaman zaman on numara pozisyonunda, Elfsborg maçında Dries Mertens'i izlediğimiz pozisyonda görebiliriz. Bunu tabii ki maçın gidişatı belirleyecek. Okan Hoca'nın kenardan vereceği talimatlar belirleyecek. Dediğimiz gibi saat on yedi otuz on yedi kırk beş sularında Galatasaray kafilesi buradan Rams Park'a doğru hareket edecek. Yavaş yavaş taraftarlar toplanmaya başladı. Biz de gün boyunca hem buradan atmosfere dair görüntüleri hem de takıma dair bilgileri takip edip aktaracağız diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım Burak.
Emre, ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz aktarmış olduğun bilgiler için. Şimdi Ümraniye'ye dönelim. Nevzat Demir tesislerinde de arkadaşımız Furkan bizleri bekliyor. Furkan Yıldız'dan derbi öncesi Beşiktaş'taki son detayları dinleyeceğiz ki aynı noktada da taraftar yavaş yavaş toplanmaya başlayacaklar. Hiç şüphesiz deplasmanda takımlarını yalnız hissettirmemek için iki bin beş yüz taraftar orada olacak ama asıl daha da fazlası Ümraniye'de olacaktır diye düşünüyorum. Furkan, söz sende.
Burak Ölmez, çok teşekkürler. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden ben de bir kez daha hem size hem de konuklarınıza iyi yayınlar diliyorum. Öncelikle sizlerin bıraktığı noktadan devam edeyim. Tesis çevresi elbette şu an için biraz sakin, fakat sizin de ifade ettiğiniz gibi ilerleyen saatlerde, özellikle akşam saatlerinde takımın buradan çıkış yapacağı anlarda buradaki kalabalığın, coşkunun da daha da artmasını, Beşiktaşlı taraftarların siyah beyazlı futbolcuları derbiye bu destekle uğurlamasını, göndermesini bizler de bekliyoruz. Takımdan notları aktaralım. Beşiktaş dün son taktik antrenmanını, son çalışmasını gerçekleştirmişti Nevzat Demir tesislerinde ve daha önce Giovanni Van Bronckhorst dönemindeki tüm iç saha maçlarında ve tabii ki İstanbul deplasmanlarında da olduğu gibi bugünkü derbi öncesinde de Beşiktaş'ta herhangi bir kamp uygulaması olmadığını ifade edelim. Bugün sabah saatlerinde Beşiktaşlı futbolcular burada Nevzat Demir tesislerinde bir araya geldiler ve artık siyah beyazlı takım, siyah beyazlı futbolcular, teknik heyet ve Beşiktaş camiası bir anlamda bu akşamki derbi için geri sayıma geçmiş e, durumda. E, takımda elbette durumu merak edilen oyuncular var. Sakatlıkları devam eden isimler vardı. Dünkü son antrenman aslında Beşiktaş açısından oldukça kritikti. Bu antrenmanda sakatlığı, daha önce sakatlığı bulunan ve aslında bugün bu saat itibariyle de henüz sakatlığını yüzde yüz, yüzde yüz atlatamayan ve yüzde yüz hazır olamayan Mert Günok dünkü son antrenmanda takımla birlikte çalışmada yer aldı. Fakat buna rağmen e, tecrübeli file bekçisinin bu akşamki derbinin maç kadrosunda olmasını e, beklemiyoruz. Gabriel Paulista ve Milot Rashica ise bireysel çalışmalarına devam ediyorlar. Onlar da henüz sakatlıklarını atlatabilmiş değiller ve tıpkı Mert Günok gibi hem Rashica hem de Gabriel Paulista da bu akşamki Galatasaray derbisinin maç kadrosunda olmayacaklar. Bu üç isme ek olaraksa daha önce sakatlıkları bulunan ve uzun süredir devam eden sakatlıkları olan Kaptan Necip Uysal'la beraber Alex Oxlade-Chamberlain de bu akşamki derbinin maç kadrosunda olmalarını beklemiyoruz. Şu ek bilgiyi paylaşalım. E, futbolcuların sabah saatlerinde buraya tesislere geldiğini ifade etmiştim. Kaptan Mert Günok da buraya tesislere geldi. Bu akşamki maçın kadrosunda sakatlığından dolayı olmasını beklemiyoruz Mert'in. Fakat e, takım kaptanlığı bir anlamda liderlik e, gereği bu akşamki derbi öncesinde o da takım arkadaşlarına desteğini bir kez daha hissettirmek için buraya tesislere geldi ve takım arkadaşlarıyla birlikte olacak o da e, bu akşamki derbi öncesinde. Hemen muhtemel on bire geçelim. Kadro konusunda Giovanni Van Bronckhorst'un aslında sakatlar sebebiyle de çok da fazla seçeneği bulunmuyor, opsiyonu bulunmuyor. E, tıpkı Lyon deplasmanında olduğu gibi bu akşam kalede Ersin'i göreceğiz. Dörtlü savunmanın ise sağ tarafında Svensson, sol tarafında Arthur Masuaku, stoper ikilisinde ise Uduokhai ile beraber Emirhan Topçu bu akşam derbiye başlayacaklar. Orta alanda Şerendur ve Gedson Fernandes. Hücumda ise bu akşam Beşiktaş'ta sağ önde Joao Mario, solda Semih Kılıçsoy, merkezde Rafa Silva, en uçta ise Ciro Immobile on bir ile bu akşam siyah beyazlarında bu kritik derbide sahada olmalarını bekliyoruz. Bağlantımın başında ifade ettiğim gibi ilerleyen saatlerde burada kalabalığın, coşkunun daha da artmasını bekliyoruz. Beşiktaş kafilesi saat on sekiz sularında buradan tesislerden çıkış yapacak ve namağlup olarak bu akşam Rams Park'a gidecek Beşiktaş Süper Lig'de. Tek bir hedef var. Yine Rams Park'tan namağlup olarak ayrılmak olacak. Hem Lyon galibiyeti, öncesinde Konyaspor galibiyeti, Beşiktaş'ın bu akşamki derbiye moralli gittiğinin de altını çizmekte fayda var. Biz gün boyu buradan Nevzat Demir tesislerinden Beşiktaş'a dair tüm detayları bu ekranlarda aktarmaya devam ediyor olacağımızı ifade edelim ve sözü tekrardan size bırakalım Burak Ölmez.
Furkan ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Son bağlantımızda da efendim Tüpraş Stadı'na dönelim. Arkadaşımız Engincan o noktada bizleri bekliyor ki ilk bağlantıda aktarmış olduğu iki bin beş yüz sayısıyla birlikte taraftar rakamına da hakim olmuş olduk. Böylelikle Engincan kolay gelsin. Son durumda o noktada son gelişmeler nedir diyerek sözü sana bırakalım.
Burak, tekrardan teşekkürler, iyi yayınlar dileyelim. Bıraktığın yerden almak istiyorum. Bizler bir önceki yayında iki bin beş yüz taraftar demiştik. Fakat e, polis kuvvetleriyle konuştuğumuzda yaklaşık iki bin üç yüz elli taraftarın olacağını, bu iki bin üç yüz elli taraftarın yanı sıra da hemen polis korteji olacağını ifade etmişti. Şu dakika itibariyle de artık yavaş yavaş şunu da söyleyebiliriz. Beşiktaş Tünel'den bu güzergahı bilenler için ve vatandaşlarımıza da aktarmış olalım. Beşiktaş Tünel'den Maçka istikametine tünel çıkışına trafiği kestiklerini söyleyelim ve otobüslerin bu alana hemen Maçka çıkışına doğru yanaştığını da söylemiş olalım. Bir ikinci alan ise sağ taraf. Kameraman arkadaşım Barış Seven sizlere gösteriyor. Bir kısım otobüs de burada var. Yaklaşık on beş otobüs burada var. Sıralı halde Tüpraş Stadyumu'nun yan tarafında bir otobüs, yaklaşık on beş otobüs de tesislerin içinde var. Tesisleri de hemen kameraman arkadaşım Barış Seven'den rica edeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait İstaş tesisleri burası, İ B B ikinci Bölge Şefliği. Yaklaşık burada da otobüslerin on beşe yakın otobüsün sağ tarafta içeri doğru. İçeri girmeyelim istersen Barış abi. İçeri girmeyelim. on beş otobüsün de yaklaşık sağ tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Büyük bir alandan bahsediyoruz. on beş otobüs burada, on beş otobüs dışarıda. Toplamda otuz otobüs Rams Park Stadyumu'na doğru hareket edecek ve polis kuvvetleri eşliğinde de şu dakika itibariyle kısım kısım yolları kesiyorlar. Otobüsleri ilk önce içeri yerleştiriyorlar tesis içerisinde, daha sonrasında da saatler on altıyı gösterdiğinde taraftarlar bulunduğumuz alanda toplanmaya başlayacak ve polis kuvvetleri ve sivil güvenlik ekipleriyle beraber de üst araması yapılacak. Üst araması yapıldıktan sonra da saatler on yediyi gösterdiğinde Rams Park Stadyumu'na doğru yaklaşık sekiz kilometrelik mesafede bulunan Rams Park Stadyumu'na doğru hareket edeceğini söyleyelim. Bir notta şundan bahsetmek istiyorum Barış. Ee, Burak özür dilerim. Ee, dün akşam saatlerinde Beşiktaş e, resmi sitesinden bir açıklama gelmişti. Taraftarların tek tek değil toplu halde e, stadyuma doğru hareket edeceği söylenmişti. Ve o toplu halde de saatler on altıyı gösterdiğinde taraftarlar toplanacak ve saatler on yediyi gösterdiğinde de Rams Park Stadyumu'na doğru hareket edeceğini söyleyelim. Sözü tekrardan size bırakalım.